Hadi de merhaba arkadaşlar.
Merhaba Nedime. Ne yapıyorsun?
Merhaba. Aa, ne yapayım? Canım
Canın mı sıkıldı?
Evet.
Evet, bizim canımız sıkıldı ve abimizin oyununa sardık. Abimizin oyununun adı ne biliyor musun Nedime?
Tadabes.
G T A beş. Evet, şimdi abimizin oyununu kısaca şöyle bir oynayacağız. Nedime ile bugün hangi karakterle oyun oynayacağız Nedime? Bu, bu, bu kıza, bu kıza bir isim bulalım.
Kız.
Bu kızın ismi ne?
Tracy normalde.
Normalde Tracy ama biz başka bir isim verelim. Bu, bu kızın ismi ne olsun Nedime? Asya olsun.
Aa, benim arkadaşım aşağıda
Hadi hadi tamam boş yapma.
Tamam. Asya. Şimdi Nedime ne istiyorsa onu yapacağız Asya'ya. Ne, ne istiyorsun Nedime? Asya ne yapsın? Arabaya binsin.
Ya dur.
Nereye gitsin arabaya binip?
Yüzdü.
Asya'yı aldık ve şimdi Asya ile beraber denize yüzmeye gidiyoruz. Şurada bir tane uçak gördüm. Binelim mi?
Nerede?
E, uçak değil bu, jet. Buna binelim mi?
Savaş jeti var mı?
Evet.
Evet, burada gördüğünüz gibi bizim bir tane savaş jetimiz var.
Savaş jeti değil, normal.
Jetimiz var.
Evet jet.
Evet, şimdi jetimize binip denize atlayacağız.
Hmm. Kapatmadın ama.
Düzlüğü açtım. Ama sen şimdi gideceksin. Ya ver Allah için ben kaldırayım şu uçağı. Var ben kaldırayım ver ya. Ver kaldırayım ver.
Evet, hadi.
Araba kanadı, <laughs> kanadına girdi arabaya. Kalkmaz bu uçak arkadaş. İyi annem, annem pilot olmamış.
Ah.
Uçak kalkmaz.
Şu an araba kullanır gibi.
Kanadı yarısı.
<laughs>
Kanadı gidecek. Pa- yanıyor.
Evet arkadaşlar, diğeriyle oynayamadık. O yüzden bunu aldık. Bu daha iyi kalkacaktır.
Fazla onu okuyayım anne, yakın oynayayım deme bari ya.
Evet, gördüğünüz gibi biniyoruz ve uçuşa geçiyoruz.
Heh.
Evet, havalandık. Süper. Tekerlerimizi kapatalım. Evet, kapattık. Gökyüzüne doğru uçuyoruz. Duha, ne demek, nereye gidelim?
Ee, yarışmaya da dedim ya.
Siz şehirden gidiyorsunuz yalnız.
Şöyle biraz şeye doğru dönelim. Evet, şehire doğru gidelim.
Ben artistik hareket yapardım şimdi.
Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar sahile doğru gidiyoruz. Sahilde şey yapacağız. Ee, yüksekten atlayış yapacağız. <laughs>
Yükseğe çıkaralım.
Yok, gerek yok. Evet.
Nereden ördek?
Nedime istedi ki şey yapalım. Sahilde yüzelim. Şurada çok güzel bir sahil var. Kumsalı süper. Orada atlayacağız.
Çok güzel suyu.
Evet.
İsterden yerden attı.
Atlıyoruz. Evet. Uhu, süper.
Beton.
Hatta da bir.
Çok güzel değil mi?
Kız için süper değil ama bizim için süper.
Uhu. Evet. Hadi bakalım.
Gemi istiyor.
Şimdi biraz yüzelim. Şöyle derinden yüzelim.
Yüz.
Bakın arkadaşlar. Balık var. Böyle yukarı çıkmamız lazım.
Aa,
Şu an neredeyiz hiç bilmiyorum.
Sahildesin. Sahilin kıyısını vuracaksın birazdan hatta.
Hayır, sahile gitmiyoruz. Şuradan gideceğiz.
Tamam, sahil işte orası.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kumsala doğru gidiyoruz. Ay, şimdi buralarda olmak vardı değil mi?
Anne Nedime çekmiyor.
Burada birisi yüzüyor gördüğünüz gibi.
adam.
Evet, burada ne var? Evet, şuna binelim mi?
Evet.
Hadi binelim.
O motor.
Evet, şimdi
Deniz motoru. Ankara'ya yüzerken bana deniz motoru çarptı.
gidiyoruz. Burada kumsal var arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer.
Şuradan zıplasana anne. Sağ kıyıya niye vuruyorsun ya?
Şöyle.
Ya ver şunu ver.
Şöyle biraz gezelim. Burada gördüğünüz gibi güneşlenen arkadaşlar var.
Anne sen de dönüşten ne?
Burada da var.
Ama adam yok.
Evet, şimdi gidiyoruz. Burada şu ileride çok güzel böyle şeyler var. Aa, burada bir yerde bisiklet satıyorlardı. Oradan bisiklet alabiliriz aslında.
Götüreyim seni.
Burada böyle oturma yerleri var.
Hayır.
Şimdi göstereceğim size. Burası gerçekten de böyle bir yer var bu arada. Burası Los Santos. Burada böyle gördüğünüz gibi oturma alanları var. Burada sohbet ediyorlar. Evet, bunlar. Pardon abla.
Pardon ablamı.
Bir tane araba alalım da arabayla gidelim. Olur mu Nedime?
Olur da.
Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kornaya basalım. Çıkın önümden. Çıkın önümden.
İş.
Çıkın çıkın çıkın. Pardon pardon pardon. Pardon pardon, çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Lütfen izin verin bana. Biliyorum yanlış yoldayım. Ama
Hoya.
çıksana.
Ya Yanlış yere gidiyorsun. Orada bir sürü şey var, görmüyor musun? Çarpacaksın.
Ne var? Duba var.
Baksın. Gitme anne, gitme orası. Ya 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 ya. Hem oranın bir yeri park yerine var, varıyor orası. Git.
Şey burada değil mi?
Ya versene götüreyim.
Aa, şurada park var.
İnat etti, götürtmüyor ya.
Luna Park var. Luna Park'a gideceğiz şimdi. Evet.
Kendisi.
Evet, burası park arkadaşlar.
Hani
Sahilde ve oradan da denize atlayacağız şimdi.
Ne denizmiş.
Dün hep
Denize atlayalım mı gene?
evet.
Burada böyle gördüğünüz gibi
O da kar da.
indirimler varmış. Çok güzel indirimler var.
Anne o da kar ve o da da.
Şöyle şuraya içeri girelim hatta. İçeriden gidelim. Şöyle içeriden gidelim.
Abi.
Los Santos del Perro Pier arkadaşlar. Giriyoruz ve burası bir panayır alanı. Süper, çok güzel değil mi Nedime? Çok eğlenceli değil mi? Bak burada mısır var.
Vallahi hiçbir şey yaptırmıyoruz, ben gideyim.
Diyor. Tabii bunlar yemek yerleri var, alışveriş yerleri var.
Bindin abi.
Bu ne biliyor musun Nedime?
Ne?
Bu böyle çok yükseğe çıkıyorsun. Bununla oturuyorsun. Şurada oturma yerleri var ya.
Hı?
Bunlara oturuyorsun. Böyle çok yükseğe çıkıyor. Birden aşağı iniyor. Bak şurada mesela bu şey tren.
O zaman bindin mi trene?
Trene binemiyoruz ama bir deneyelim mi?
Evet.
Aa, kapalıymış. Şuradan girebilir miyiz acaba? Evet, girdik. Çıkalım bakalım nereye gideceğiz.
Adamlar kışmadın.
Evet, buradan gidemiyoruz. Şuradan şöyle yapalım. Oo. Gördüğünüz gibi. Neyse. Gördüğünüz gibi burada gene bir abi bir şey satıyor.
Hay kız.
Ne, ne satıyor burada?
Evet.
Ne bileyim, burger bar. Hamburger satıyor.
Burada da kız.
Evet, şimdi gidiyoruz. Ve denize atlamaya.
Sen
Ve buradan denize atlayacağız. Ve denizin dibindeki balıkları göreceğiz.
Ama köpek balığı olmadın anne.
Köpek balığı olmasın, evet. Köpek balığından çok korkarım. Olabilir mi acaba?
Babam korkmuyor bir de benden.
Şuradan atlayalım mı Nedime? Evet. Uuu, hadi koş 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 koş. Hoppa. Süper. Bakın. Denizin dibi ve balıklar var. Gördünüz mü?
Babam bir kere korkmuyor Twitter'ından anne.
Çok güzel. Denizin dibinde yüzüyoruz. Bakın arkadaşlar. Bunun böyle çok derin olan yerleri var ve oralarda hazineler var. Biz Duhan'la o hazineleri buluyorduk.
O zaman niye beni almadınız orada?
Evet, biraz hızlandıralım kızı. Bakın burada balıklar var.
Anne o zaman niye beni...
Eğer yunus balığı görürsek çok güzel olur.
Anne, anne niye? O zaman niye beni almadınız videonu da?
Aa, seni almadık mı?
Evet.
Ama o, o çok senlik bir video değildi anneciğim.
O zaman niye? Nerede?
Bakın buralar çok derin. Bakalım neredeyiz? Sahilden bayağı uzaktayız. Burada yelkenli var. Buna binebilir miyiz acaba? Hadi buna binelim, sonra videoyu bitirelim. Evet, şimdi bir de yelkenliye bineceğiz arkadaşlar.
O da diğer kendi anne.
Evet, yelkenli. Bak yelkenleri var. Bu yelkenlini nasıl gittiğini biliyor musun?
Anne deme.
Yelkenli diyorlar buna, NEDİME? Burada hani şeyleri var ya, yelkenleri yukarıda. Merhaba. Ben de sizinle kullanabilir miyim? Aa, gitmeyin. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, yelkenliyle açıldık ve derin denizlere gidiyoruz.
Anne ben Yavuz. Anne ben Yavuz'a düştü ne?
Yok, düşmeyelim. Şimdi çıktık. Şimdi biraz keyif yapacağız böyle Los Santos manzarasında. Güzel güzel gideceğiz. Peki o zaman arkadaşlar ne diyelim? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz ee, çok güzel yelkenliyle açıldık ve okyanuslara doğru gideceğiz Nedime ile beraber.
Yaptı. Anne anneme devam edebilirmiş.
Tabii ki. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Videomuzu mutlaka beğeniyoruz. Yavaş. Ne yapıyoruz? Mutlaka videomuzu beğeniyoruz ve abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepinize. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük.